Herkese merhaba. Ehliyet sınavı için bilmeniz gereken araç özellikleri üzerinde duracağız. Sınavda buradan 2-3 soru muhakkak gelir. Dikkat ediyoruz. Otomobil, sürücü dahil en fazla 9 oturma yeri olan ve insan taşımak için imal edilmiş motorlu taşıttır. Otobüs, yolcu taşımacılığında kullanılan, sürücü dahil 9'dan fazla oturma yeri olan motorlu taşıttır. Sürücü dahil oturma yeri 17'yi aşmayan otobüslere de minibüs diyoruz arkadaşlar. Kamyonet, azami yük ağırlığı 3500 kilogramı geçmeyen ve yük taşımak için imal edilmiş motorlu taşıttır. Sürücü ve yanındaki oturma yerleri dışında başka oturma yeri de bulunabilen sürücü bölümü gövde ile birleşik kamyonetlere de panelvan diyoruz. Kamyonetimiz ve panelvanımız. Panelvan arkası kapalı olan tarafı, özellikle oradan da aklınızda kalabilir. Kamyon, azami yük ağırlığı 3500 kilogramdan fazla olan yük taşımak için imal edilmiş motorlu taşıtlara da kamyon diyoruz. Evet, çekici, ilk resimde gördüğünüz kafa tarafı çekici oluyor arkadaşlar. Sınavda da soru olarak geliyor bu aralar. Dikkat etmenizde fayda var. Romork ve yarı romorkları çekmek için imal edilmiş olan ve yük taşımayan motorlu taşıttır. Arkadaşlar sadece çekmeye yarıyor, yük taşımıyor. Buna dikkat ediyoruz. Otokurtarıcı, arızalı araçları çeken araçlara otokurtarıcı diyoruz. Aracınızda bir arıza varsa otokurtarıcı çağırıp tamirciye götürmeniz için işe yarar. Lastik tekerlekli traktör, belirli şartlarda römork ve yarı römork çekebilen ancak ticari amaçla kullanılmayan tarım aracıdır. Özellikle sorularda LTT olarak gelebilir kısaltması, kafanız karışmasın. LTT eşittir lastik tekerlekli traktör. Evet arkadaşlar. Römork, motorlu araçla çekilen, insan ve yük taşımak için imal edilmiş motorsuz taşıttır. Yarı römork, taşıdığı yükün ve kendi ağırlığının bir kısmı motorlu araç tarafından taşınan römorktur. Hafif römork, azami yük ağırlığı 750 kilogramı geçmeyen römork veya yarı römorktur. Özellikle B, C, C1, D ve D1 sınıfı sürücü belgesine sahip kişiler araçlarına en çok yüklü ağırlığı 750 kilograma kadar olan hafif römorku takarak kullanabilir. Arazi taşıtı, karayolunda yolcu veya yük taşıyabilecek şekilde imal edilmiş olmakla beraber bütün tekerlekleri motordan güç alabilen motorlu taşıtlardır. 4x4 dediğimiz.
Bisiklet, üzerinde bulunan insanın adale gücü ile pedal veya el ile tekerleği döndürülmek suretiyle hareket eden motorsuz taşıtlardır arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Azami gücü 25 kW geçmeyen, hızlandıkça gücü düşen ve hızı en fazla 25 km saate ulaştıktan sonra veya pedal çevrilme ara verildikten hemen sonra gücü tamamen kesilen elektrikli bisikletler de bu sınıfa girer. Motorlu bisiklet, azami hızı 45 kilometreyi, içten yanmalı motorlu ise silindir hacmi 50 cm küpü, elektrik motorlu ise azami nominal güç çıkışı 4 kW'ı geçmeyen 2 veya 3 tekerlekli taşıtlar ile aynı özelliklere sahip net ağırlığı 350 kilogramı aşmayan 4 tekerlekli motorlu taşıtlardır. Motorlu bisiklet, moped dediğimiz. Ve motosiklet yine azami tasarım hızı 45 km saatten veya silindir kapasitesi 50 cm küpten fazla olan arkadaşlar 400 kilogramı yine yük taşımacı kullananlar için ise net ağırlığı 550 kilogramı aşmayan 4 tekerlekli motorlu taşıtlardır. Bunlardan karoseri yapısı itibariyle yani yük taşıyabilecek şekilde sandıklı veya özel biçimde yapılmış olan ve yolcu taşımalarında kullanılmayan 3 tekerlekli motosikletlere de tripotör denir. Evet arkadaşlar, örnek bir soru sınavda karşınıza çıkar. Aşağıdakilerden hangisi motosiklet tanımıdır? A. Azami hızı 45 kilometreyi geçmeyen, motor gücü 50 cc'ye kadar olan iki tekerlekli araçlardır. Yük taşımak için B. Yük taşımak için imal edilmiş motorlu ya da motorsuz taşıtlardır. Motosikletten bahsediyoruz. C. Silindir hacmi 50 cm küpü geçen, azami hızı 45 kilometreden fazla olan 2 ya da 3 tekerlekli motorlu taşıttır. D. Sadece şehir içi yollarda kullanılabilen pedal gücüyle çalışan araçlardır. Pedal gücü, bisiklet. Yük taşımak için imal edilmiş motorlu motorsuz. Biz de motosikleti soruyoruz. Motorsuz demiş. Bunu da geçiyoruz. 45 kilometre 50 cc mopedli dedik. Silindir hacmi direkt arkadaşlar burada silindir hacmi 50 santimetre küpü geçen dediği anda sorunun seçeneğe dikkat etmeniz gerekiyor. Motosikletin tanımı güncel karayollarında silindir hacmi 50 santimetre küpü geçen araçlar motorlu taşıttır. Evet, iş makineleri, yol yapım makineleri, tarım, sanayi, bayındırlık, milli savunma ile çeşitli kuruluşların iş ve hizmetlerine kullanılan iş amacına göre çeşitli ekipmanlar monte edilmiş karayolunda, burası önemli, insan, hayvan yük taşımasında kullanılmayan motorlu araçlardır. İnsan ve hayvan taşıması yapamazsınız bu iş makinelerinde.
Okul taşıtı sınavda soru olarak karşınıza çıkar. Arkadaşlar bir kere taşıtın arkasında numunesine uygun renk, ebat ve şekilde okul taşıtı yazısı, şurada gördüğünüz gibi okul taşıtı yazısı olan reflektif bir kuşak bulundurulmalıdır. Şuradaki reflektif kuşak. Okul taşıtı sürücüleri öğrenci indirme bindirme işlemi sırasında aracın arkasında 30 santim çapında, şurayı kastediyoruz, 30 santim çapında kırmızı ışık veren siyah renkte, sorularda böyle gelebilir. Hangi renkte, nasıl ışık veriyor? Kırmızı ışık veren siyah renkte dur yazılı ışığı yakmak, diğer araç sürücüleri ise bu ışık yandığı sürece durmak zorundadır. Okul taşıtlarında araç içi düzeni sağlamak, iniş ve binişlerde öğrencilere yardımcı olmak üzere 22 yaşını doldurmuş lise mezunu rehber personel bulundurulması zorunludur. Öğrencilerin kolayca yetişebileceği camlar ve pencereler de sabit olmalıdır. İçeriden açılmamalıdır. Evet, birinci resimde görüyorsunuz taşıt katarı. Karayolunda bir birim olarak seyretmek üzere birbirine bağlanmış taşıtlardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane birbirine bağlanmış taşıtlar. Özel amaçlı taşıt, özel amaçla insan veya yük taşımak için imal edilmiş itfaiye, kurtarıcı, cenaze araçları gibi özel işlerde kullanılan motorlu taşıtlar da özel amaçlı taşıtlara girer. Evet arkadaşlar, gabari sınavda da muhakkak bu soruyla karşılaşabilirsiniz. Dikkat ediyoruz. Gabari, araçların yüklü veya yüksüz olarak karayolunda güvenli seyirlerini temin amacıyla uzunluk, genişlik ve yüksekliklerini belirleyen ölçülerdir. Burada en fazla kafanızı karıştıran ağırlık vesaire, bunları ekleyerek seçeneklere sizi yanıltabiliyorlar. Arkadaşlar gabari ölçüleri uzunluk, şurada gördüğünüz gibi aşağıdan uzunluğu belirtir. Genişlik, şuradan yanlardan sağlı sollu ok işaretlerini görebilirsiniz. Ve yükseklik. Genişlik, yükseklik, uzunluk. Bunların üçü gabari ölçülerinin içerisine girer. Diğerleri gabari ölçülerinin içerisine girmez. Dikkat edeceğiz. Hemen örnek bir soruyla pekiştirelim. Aşağıdakilerden hangileri gabari ile ilgilidir? Ne dedik arkadaşlar? Genişlik, yükseklik, uzunluktu değil mi? Burada uzunluk var mı? Yok. Ne var? Genişlik var. Şöyle buradan işaretleyelim. Yükseklik var. Normalde uzunluk da olursa gabari ölçüsü. Yoksa zaten bize sorduğu ne? Gabari ile ilgilidir. 6 ton bu dingil başına olan kısım levhamızın anlamı.
Bizi ilgilendiren 1 ve 2. 1 ve 2'yi buluyoruz. A seçeneği doğru cevap. Gabari ile ilgili olanlar genişlik ve yükseklik ölçülerinin olduğu levhalarımız. Evet, yine sınav sorusu. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi genişlik anlamında? Soru köklerine dikkat ediyoruz. Genişlik anlamında gabari sınırlamasının olduğunu bildirir. 7 ton ağırlık, yükseklik değil mi arkadaşlar? Oklar yukarıdan aşağıya. Uzunluk, şurada aşağıda belirtmiş 10 metre uzunluğun, aracın uzunluğunu belirtmiş. Neyi soruyor bize? Genişlik. Nerede var? Sağdan soldan 2,30 metre geniş sahip araçları kastediyor. O yüzden B seçeneğimiz doğru cevap. Evet, ağırlıklar kısmına geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar önemli olan noktalar dingil başına tondan fazla yük düşen taşıt giremez levhası. Yine yük ağırlığı tondan fazla olan taşıt giremez. Bu levhalar önemli. Neden? Köprülerin giriş çıkışlarında yükseklikler, uzunluklar, ağırlıklar bunları belirleyici levhalar. Tanım olur. Burada tanımlar da var. Yüksüz ağırlık, üzerinde insan veya yük bulunmayan ve akaryakıt deposu dolu olan bir aracın taşıması zorunlu alet ve donanımı ile birlikte toplam ağırlığıdır. Herhangi bir yük olmadan kendi ağırlığını kastediyor yüksüz ağırlık. Taşıma sınırı kapasite, bir aracın güvenle taşıyabileceği en çok yük ağırlığı veya yolcu ve hizmetli sayısıdır. Azami ağırlık ise aracın güvenle taşıyabileceği yükle birlikte ağırlığıdır. Yüklü ağırlık bir taşıtın yüksüz ağırlığı ile taşımakta olduğu sürücü, hizmetli, yolcu ve eşyanın toplam ağırlığı, yani bütün seçeneklerle birlikte ağırlığıdır. Dingil ağırlığı, dingil levhamız da burada arkadaşlar, dingil başına. Araçlarda aynı dingile bağlı tekerleklerden karayolu yapısına aktarılan ağırlıktır. Evet, sınav soruları devam ediyoruz. Karşınıza muhakkak çıkacaktır. Trafik işaretlerinden hangisi aracın yük taşıma kapasitesine sınırlama getirir? Soru köklerine dedik ki bakacağız, önemli. Sınırlama getirir. Neydi arkadaşlar A seçeneği? Genişlik. Bize sordu yük taşıma kapasitesi, ağırlık diyebilirsiniz. B seçeneği yükseklik. C seçeneği ton değil mi? Ağırlık kapasitesi. Yani bu kadar dingil, burada aslında size dingili soruyor. Yani bu 6 tondan yüksek taşıma yapamaz tarzında ağırlık olarak dingilden bahsetmiş. Bunu da hemen konuşalım. D seçeneği uzunluk. Bunlar değil, bizim için dingili başına taşıyabileceği yük ağırlığını bahsediyor. O yüzden C seçeneğimiz. Yine sınav sorusu karşınıza muhakkak çıkacaktır. Aşağıdaki taşıtlardan hangisinin otoyolda sürülmesi yasaktır? Bakın.
A seçeneği çekici sürebilir. C seçeneği minibüsümüz sürebilir. D seçeneği kamyonetimiz sürebilir. Ama LTT ne dedik? Otoyolda sürülmesi yasaktır. Yine sınav sorusu. Aşağıdakilerden hangisi yolcu taşımacında kullanılan ve sürücü dahil 9'dan fazla oturma yeri olan motorlu taşıttır? Konuda işledik arkadaşlar. 9'dan fazla diyorsa bir kere arkadaşlar çekici değil. 9'dan fazla diyor. Otomobil 9 dahildi. 9'u geçmemesi gerekiyor. Kamyonet de değil. Ticari olarak girdiği ve 9'dan fazla zaten oturamaz kişi. Ama otobüs ne dedik arkadaşlar? 9'dan fazla kişi oturabilir. 17'yi aşmayanlara da ne diyorduk? Minibüs diyorduk. Bunu da artı bilgilendirme yapalım. Evet, sınav sorusu. Karayolunda bir birim olarak seyretmek üzere birbirine bağlanmış en çok iki romorktan oluşan araçlara ne ad verilir? Bir birim olarak birbirine bağlanmış dendiği anda aklımıza taşıt katarı gelecek arkadaşlar. Birbirine bağlanmış bir birim halinde seyrediyorsa taşıt katarıdır. Yani B seçeneğimiz.